Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Erdoğan Netanyahu'ya resti çekti. Çok önemli İsrail kararını duyurdu. Net mesaj da verdi. Siyasi ve askeri olarak hazırız dedi. Kıymetli izleyenler, son dakika haberi geldi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında İsrail-Filistin Savaşı'na ilişkin çok önemli açıklamalarda bulunarak İsrail yönetimine sert tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Konuşmasında İsrail'in Gazze'deki saldırılarına değinen Erdoğan, Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren bir kurtuluş ve mücahitler grubudur dedi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, ben hayatımda bir kere bu Netanyahu denilen adamın elini sıktım. Tabii iyi niyetimiz vardı, suistimal ettiler. İsrail'e gitme projemiz vardı, iptal ettik. İyi niyetimizi suistimal ettiler dedi. Erdoğan saldırıların bir an önce son bulması amacıyla Türkiye'nin garantörlük teklifinin geçerli olduğunu belirterek Türkiye sorumluluk almaktan asla kaçınmayacaktır. Garantörlük meselesini gerçekçi çözüm getirmeye yönelik en etkili yöntem olarak görüyoruz. Siyasi ve askeri varlığımızda Filistin tarafının garantörü olmaya hazırız. Filistin-İsrail Barış Konferansı'nı öneriyoruz. Garantörlük teklifimiz başta olmak üzere uygulamaya dönük adımlara her iki tarafın da ihtiyacı var ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı olarak meclise sunduğumuz önemli bir düzenlemede iki bin yirmi dört bütçesidir dedi Erdoğan. Bütçemizin temel önceliği depremde yıkılan şehitlerimiz, şehirlerimizin ayağa kaldırılması ve depreme karşı alınacak önlemlerdir dedi.